Merhaba arkadaşlar, bugün üçüncü sınıf Ekoyay Yayınları sayfa altmış yedideki konu değerlendirme, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmişteki de birinci ünite değerlendirmeyi çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız demiş. A şıkkına baktığımızda doksan yediden altmışı çıkarmamız isteniyor. Bakın bu tarz sorularda arkadaşlar doksan yedi ifadesini dokuz tane onluk yani doksan artı yedi şeklinde ayırmanız lazım. doksan artı yedi şeklinde düşünüyoruz. Bundan altmışı çıkaracağız. Yani dokuz tane onluk var, altı tane onluk var. Çıkardığınızda geriye üç tane onluk kalır, yani otuz kalır. Bir de yanında yedi kaldığı için otuz yedi cevabına ulaşmış olacağız. Burada özetle işlemi yazdık ama zihinden süreci şöyle. doksan yediden altmış çıkarken dokuz tane altıdan, dokuz tane onluktan altı tane onluk çıktı. üç tane onluk kaldı. yediyi de yanımıza yazdığımızda otuz yedi cevabına ulaşmış oluyoruz. B'ye geçtiğimizde seksen beş ifadesi seksen artı beş olarak düşünülecek arkadaşlar. Bundan dört tane onluk çıktığında seksenden kırk çıktı, geriye dört tane onluk kalıyor. Onlar basamağı dört. Bir de yanında beş olduğu için kırk beş şeklinde sonuçlanmış oldu. Biz burada işlemi yaptığımız zihinsel süreci yazarak yapıyoruz. Siz direkt zihinden bu soruları yapmamız istenilmiş dedik. C'ye geçtiğimizde yedi yüzden altmışı çıkarırken bakın burada da şu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onar onar eksiltme. yedi yüzden on altı, on eksilttiğinizde altı yüz doksan, on eksilttiğinizde altı yüz seksen, altı yüz yetmiş, altı yüz altmış, altı yüz elli, altı yüz kırk. altı tane onluk çıkardığımızda altı yüz kırk cevabına ulaşabilirsiniz. Onar onar eksilterek de cevaba ulaşabilirsiniz. altı tane onluk çıkardığımızda cevap altı yüz kırk olarak bulunmuş oldu. Ç'ye geçtiğimizde sekiz yüzden sekiz tane onluk çıkaracağız. yedi yüz doksan, yedi yüz seksen, yedi yüz yetmiş, <clears throat> yedi yüz altmış, yedi yüz elli, yedi yüz kırk, yedi yüz otuz ve yedi yüz yirmi şeklinde sekiz tane onluk çıkardığımızda arkadaşlar yedi yüz yirmi cevabına ulaşmış olduk. Burada bakın farklı zihinden çıkarma yöntemleri var. Hangisi kolayınıza geliyorsa o yöntemden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onar onar azaltabilir veya onluk kısımlarını çıkarabilirsiniz diyoruz. İki tanesini farklı yöntem, iki tanesini farklı yöntemden çözmüş olduk. Ve ikinci sorumuza doğru geçiyoruz. Okulumuzda düzenlenen yabancı dil kurslarına doksan yedi öğrenci müracaat etti. yetmiş öğrenci İngilizce kursuna, diğerleri Almanca kursuna kayıt yaptırdı. Almanca kursuna kayıt yaptıran kaç öğrenci vardır? Zihinden hesaplayınız demiş. Bakın doksan yedi öğrenci müracaat etmiş. Şöyle birinci sorumuzu temizleyelim. İkinci sorumuza doğru geçelim arkadaşlar.
Demiş ki doksan yedi öğrenci müracaat etti. yetmiş tanesi İngilizceye gitti. Almanca'ya giden kaç tanedir? Tamamından yetmişi çıkarmamız isteniyor ve bunu zihinden yapmamız isteniyor. Yukarıdaki mantıkla dokuz tane onluktan yedi tane onluk çıktığında geriye iki tane onluk kalır. yedi de yanına yazıldığında yirmi yedi öğrenci de Almanca kursuna çık gittiğini tespit etmiş olduk. Bunu da zihinden işlemle yapmış olduk. İkinci sorumuzun cevabı olarak arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtim. Veteriner Sermin Hanım geçen ay yüz hayvanı tedavi etti. Bu ay tedavi ettiği hayvan sayısı ise geçen aydan yirmi azdı. Buna göre Sermin Hanım bu ay kaç hayvanı tedavi etmiştir? Zihinden hesaplayınız. Bakın yine zihinden hesap istiyor bizden. Nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? yüzden iki tane onluk yani yirmiyi çıkarmamız istenmiş. Şöyle geriye geriye sayalım. yüzden on çıkartırsanız doksan kalır. Bir on daha çıkartırsanız seksen kalır arkadaşlar. Bu şekilde zihinden bu soruyu da çözebilirsiniz diyoruz. Sayfa altmış yediyi bu şekilde tamamlamış olduk. Ve birinci ünite değerlendirme kısmına doğru geçiyorum. İlk sorumuza baktım. Yanda onluk taban blokları ile modellenen sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın bu büyük olanlar yüzlük arkadaşlar. bir, iki, üç tane yüzlük var. üç tane yüzlük. Bunlar iki tane onluk. Onar tane var hepsinde. O yüzden iki tane onluk. Bu, burada ise bir, iki, üç, dört, beş tane birlik var. beş tane birlik olan bir model. Bunu şimdi sayıyla ifade ettiğinde üç yüzlük yani üç yüz. iki tane onluk yani onlar basamağı iki, yirmi yaptı. beş tane birlikte beş yapar. üç yüz yirmi beş ifadesine eşit. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı üç yüz yirmi beş olması gerekiyor dedik arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Burayı temizledik. Sizler durdurarak eksikleri tamamlayabilirsiniz. Demiş ki ikinci sorumuzda okunuşu dört yüz sekiz olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dört yüz yani yüzler basamağı dörtmüş. Yanına da sekiz yazacağız. Yüzler basamağı üçüncü basamak. Onlar birler basamağı var. Şimdi buraya sekiz yazacağım ama sekizi buraya mı buraya mı yazacağım arkadaşlar? Bakın sekiz tek basamaklı olduğu için sona yazılır. Başına da sıfır koymanız gerekir arkadaşlar. dört yüz sekiz ifadesi B şıkkında olduğu gibi ifade edilir. Araya sıfır koymayı unutmuyoruz dedik. dört yüz dediği için üç basamaklı bir sayı olması gerekiyor. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. üç yüz on sayısının okunuşu aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Bakın zaten okumuş olduk. üç tane yüzlük yani üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz. Yanındaki sayı da on arkadaşlar. üç yüz on olacak. Bakın burada üç yüz bir demiş. üç yüz on yedi demiş. üç yüz on ifadesini veren şık B şıkkında verilmiş diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı olarak. Ve dördüncü sorumuzla devam ediyoruz.
üç yüz altmış yedi sayısı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. A şıkkı yedi rakamının basamak değeri yetmiştir. Bakın yedi rakamı nerede arkadaşlar? Birler basamağında. Bunun basamak değeri yedi çarpı birden yedi olması gerekir. Basamak değeri yetmiş değildir. Bu ifademiz yanlış. üç rakamının basamak değeri üçtür. Hayır arkadaşlar, burası yüzler basamağı olduğu için üç ile yüzü çarparız. Basamak değeri üç yüzdür. Bu da üç değil, yanlış. altı sayısının basamak değeri altmıştır. altı basamağı onlar basamağında. O yüzden altı çarpı ondan altmış olur. Bakın basamak değeri altmıştır. Bu ifade doğru verilmiş oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı da C şıkkı altmış olarak bulunmuş oldu diyoruz. Ve beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine buradaki işlemleri durdurarak sizler tamamlayabilirsiniz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkına bakarsam yedi yüz altı sayısında yedi tane yüzlük vardır. Yani yüzler basamağı yedi mi arkadaşlar? Evet. yedi tane yüzlük olur. Yüzler basamağı yedi olduğu için üçüncü basamak yüzler basamağıydı. Bu ifademiz doğru. B'ye geçtiğimizde sekiz yüz on dört sayısında bir tane onluk vardır. Onlar basamağı bir mi? Evet. Onlar basamağı bir. Bir tane onluk var. Bu da doğru olarak verilmiş. O zaman geriye C kaldı sadece. üç yüz yirmi sayısında iki tane birlik vardır. Bakıyorum. Hayır. Bu ikinin bulunduğu yer onluk basamağı arkadaşlar. iki tane onluk var. Birlik deseydi sıfır olacaktı. sıfır tane birlik yemesi lazımdı. Yani bu ifadede yanlışlık var arkadaşlar. Beşinci sorumuzun cevabı da o yüzden C şıkkı olması gerekiyor dedik. Ve altıncı soruyla devam ediyoruz. Burayı da temizledik. Aşağıda verilen sayılardan hangisi en yakın onluğa yuvarlandığında üç yüz yirmi olur demiş. Bakın en yakın onluğa yuvarlanması isteniyor. Şimdi bakalım, yuvarlayalım. Bir sayıyı onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. beşten büyükse yukarıya, beşten küçükse aşağı yuvarlanır. Bu ifade altı olduğu için, beşten büyük olduğu için yukarıya yani üç yüz yirmiye yuvarladım. E zaten bize de üç yüz yirmi olur demişti. A şıkkı doğru o zaman. Diğerlerine hızlıca bakarsam birler basamağı dört yani beşten küçük olduğu için bu aşağıya üç yüz ona yuvarlandı. Burada da yine birler basamağı beşten küçük olduğu için bu da aşağı üç yüz ona yuvarlandı. O yüzden B ve C şıkları sağlamaz diyoruz. Sadece A şıkkımız bu soruyu sağlamış oldu. Ve yedinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru indik. yedinci sorumuza geçelim.
Aşağıda verilen sayılardan hangisi en yakın yüzlüğe yuvarlandığında beş yüz olur diye sormuş. Bakın en yakın yüzlüğe yuvarlamamız isteniyor. Yüzlüğe yuvarlarken ilk iki basamağa bakıyoruz. elliden büyükse yukarıya, elliden küçükse aşağıya yuvarlanacak. seksen altı sayısı elliden büyük olduğu için yukarıya yani beş yüze yuvarlanır. E bizden de zaten bu istenmiş. A şıkkı yine doğru cevabı vermiş oldu. Diğerlerine hızlıca bakarsam bakın bu iki ifade elli dört, elliden büyük. O yüzden yine yukarıya yuvarlar. Bu ifade altı yüze yuvarlandı. Burada yine yetmiş iki elliden büyük olduğu için yukarıya yuvarlanır. Bu da altı yüze yuvarlanmış oldu. Bu ikisi altı yüze yuvarlandı. Olmadı. beş yüze yuvarlanan A şıkkı doğru cevap olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi yanlıştır demiş. Bakın üç basamaklı sayılar var. Sırasıyla basamaklara bakıyorum. Yüzler basamağı dört, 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 dört. Hepsi eşit. Sonra buraya geçtiğimizde sıfır doğru küçük, ikiden doğru. iki dörtten daha küçük doğru. sekiz de dört de sekizden küçük doğru. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış. A şıkkımız doğru arkadaşlar. B'ye geçtiğimizde yüzler basamağı üç, üç, dört, dört. Şimdi üç, üç eşit olabilir. dört, dört. Şu an bir sıkıntı yok burada. Diğerine geçtiğimizde bunda beş var, bunda yedi var. Bakın burası da sağladı. Bu ikisi doğru o zaman. Buraya geçtiğimizde zaten burası da doğru. üç yüz, burası yüzlüğü üçtü, burası dörttü. Burada da bir sıkıntı yok. Buna geçtiğimizde şu ikisine baktığımızda onlar basamağı sıfır, onlar basamağı sıfır, birler basamağı sıfır, birler basamağı üç. Bu daha büyük. Burada da bakın herhangi bir sıkıntı yok. Tüm ifadeler sıralamayı sağlıyor arkadaşlar. üç yüz elli altı en küçük, sonra üç yüz yetmiş sekiz, sonra dört yüz, sonra dört yüz üç. Tüm ifadeleri sağlamış oluyor. C'ye bakalım. Cevap C çıkacak ama yine de bakalım. Yüzler basamağı iki, iki, bir bakın arkadaşlar. üç var, yanlış. iki, iki daha küçük, daha büyük bire göre yüz doksan dokuzun en başta olması lazım. Sonrasında iki yüz elli bir gelebilir. Sonrasında iki yüz altmış dört gelebilir. En sonunda üç yüz beş gelebilir. Burada yüzler basamağında bir olan sayıyı buraya koymuş olmaz. En başa koyması, en küçük ifade olması gerekiyor. sekizinci sorumuzun C şıkkında yanlışlık var diyoruz arkadaşlar. Ve dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Aşağıya doğru geçtik. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu tek sayıdır demiş. Bakalım. İster sonuç bazlı gidin, isterseniz arkadaşlar kuraldan gidin. Mesela seksen üç tek bir sayı.
yetmiş yedi de tek bir sayı. Tekle teki topladığımızda sonuç ne olur? Çift bir sayı olur. O yüzden kuralı hatırlarsanız bu şekilde kuraldan da bulabilirsiniz. Eğer hocam ben kuralı hatırlamıyorum derseniz seksen üç ile yetmiş yediyi alt alta toplayıp sonucun tek bir çift olduğuna da bakabilirsiniz. üç artı yedi on yapar. onun sıfırı elde var bir. sekiz yedi daha on beş elde yedi eklediğimizde on altı yapıyor. Sonucu yüz altmış çıktı. Bakın yüz altmışın da çift bir sayı olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde bunun sonucu çift çıktı. A şıkkımız olmadı. B'ye geçtim. Bir tane tek sayı var. E bu da tek sayı. Sonu bir, üç, beş, yedi, dokuz olan sayılar tek sayıydı. Toplandığında yine çift sayı olacak. Yani bu da kuralımızı sağlamıyor. İşlemini yaparsanız yüz dokuz ile doksan yediyi toplayalım. dokuz artı yedi on altı yapar. on altının altısı elde var bir. dokuz artı sıfır dokuz elde eklediğimizde on yaptı. onun sıfırı elde var bir. bir eldeyi de eklediğimizde iki. Sonuç iki yüz altı çıkıyor bakın. Bu da çift bir sayı diyoruz arkadaşlar. B şıkkımız için. C'ye geçtiğimizde doksan altı çift bir sayı, yüz yedi ise tek bir sayı. Çift sayıyla tek sayı toplandığında sonuç tek sayı olur arkadaşlar. Burada işlemini yapalım. yüz yedi ile doksan altıyı topluyoruz. yedi altı daha on üçün üçü elde var bir. sıfır dokuz daha dokuz elde eklediğimizde onun sıfırı elde var bir. bir elde eklediğimizde iki. Sonucumuz iki yüz üç geldi. Bakın iki yüz üç tek bir sayı. O yüzden cevabımız C şıkkı olması gerekiyor dokuzuncu soruda dedik. Ve onuncu soruyla devam ediyoruz. onuncu soruya geçelim arkadaşlar. Burayı temizledim. Burada işlem bayağı sürdü arkadaşlar. Sizler de işlemleri dikkatle durdurarak geçirebilirsiniz diyoruz. onuncu sorumuz demiş ki üçgen tek sayı, kare çift bir sayıdır. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Üçgen tek sayı, kare de çift bir sayıymış. Biraz önce söylemiştik. Tek bir sayıyla çift bir sayı toplandığında sonuç ne oluyordu arkadaşlar? Tek bir, tek bir sayı olur. Tekle çiftin toplamı tekti. O yüzden bu çift sayı demiş, yanlış. Kare ve üçgen vermiş. Yine kareye çift sayı demiştik. Üçgene tek bir sayı demiştik. Çiftle tekin toplamı yine tektir. Bu da sağlamadı. Ama üçgen üçgen, yani ikisi de tek sayı olduğunda iki tane tek sayının toplamı çift sayı olur arkadaşlar. O yüzden bu ifademizde, pardon şurada B'de yanlış yaptık. Özür dileriz arkadaşlar. Bize soruda zaten onu sormuş. Hemen geri aldım.
Çiftle tekin toplamı tek demiştik. E zaten burada tek sayı demiş. Yani bu ifademiz doğru olarak verilmiş. C'de ise tekle tekin toplamı, toplamı çift yapar. Burada tek sayı demiş. Bakın bunda da hatalı ifade etmiş. Doğru ifade eden tek B şıkkı. Eğer burada yine kuralı bilmiyorsanız arkadaşlar, mesela üçgene değer verebilirsiniz. üç diyebilirsiniz. Kareye de çift dediği için dört diyebilirsiniz. Ve sayılar üzerinden de gidebilirsiniz. Mesela A şıkkı şöyle olacaktı. üç artı dört eşittir yedi. Tek bir sayı. Bakın bu çift olmadı. Mesela alttakinde kare yerine dört, üçgen yerine üç yazdığımızda yedi yapıyor. Tek sayıyı sağlıyor. Veya iki tane üçgenin toplamı üç artı üçten altı çift sayı oluyor. Burada tek sayı yazmış gibi. Bu ikisinin olmayıp B şıkkının doğru olduğunu bu şekilde de tespit edebilirdiniz diyoruz. Onun sorumuzun cevabı olarak arkadaşlar. Ve on birinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledik. İşlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru geçtik. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine gelecek sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş on birinci soruda arkadaşlar. Şimdi kaçar kaçar artıyor, örüntümüze bakalım. kırk beşe kaç eklersek elli beş yapar? on eklediğinizde arkadaşlar. elli beşe on eklediğimizde ne yapar? altmış beş yapar. altmış beşe on eklediğinizde ne yapar? altmış beş artı on kaç yapacak? beş artı sıfır beş, altı artı bir yedi, yetmiş beş olacak. O zaman soru işareti yerine yetmiş beş gelmesi gerekiyor arkadaşlar. on eklediğinizde seksen beş, on eklediğinizde doksan beş, on eklediğinizde yüz şeklinde şöyle gösterelim. yüz beş şeklinde sonuca ulaşılmış olacak. O yüzden soru işaretine yetmiş beş gelmesi gerekiyor on birinci soruda dedik. on ikiye geçtik. Yukarıdaki örüntüde kurala uymayan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada da arkadaşlar kuralı bozan bir sayı varmış. on ikiden on sekize kaç saymamız lazım üstüne? altı saymanız gerekiyor arkadaşlar. on sekizden yirmi dörde geçerken yine altı sayarız. yirmi dördün o zaman üstüne altı sayacağız. yirmi dördün üstüne altı eklediğimizde kaç yapar? yirmi dört artı altı, altı dört daha onun sıfırı elde var bir. ikinin üstüne elde eklediğimizde otuz yaptı. Ama buraya kaç yazılmış arkadaşlar? yirmi sekiz. O zaman bu hatalı. yirmi sekiz vagonunun yerine ne gelmesi gerekiyor? otuz gelmesi gerekiyor. Kurala uymayan sayıyı sormuş. yirmi sekiz kurala uymuyor arkadaşlar. Onun yerine otuz yazılması gerekir diyoruz. Bakın otuz olsaydı altı eklediniz. otuz altı. otuz altıya altı eklediğinizde de kırk ikiyi sağlamış oluyor. O yüzden hatalı verilen sayımız yirmi sekiz sayısı olmuş oldu. on ikinci soruyu da bu şekilde çözdük. Sayfa altmış dokuzu da tamamladık arkadaşlar. yetmişteki on üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Sayısının karşılığı olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Roma rakamlarıyla, Roman rakamlarıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Baktığınızda baştaki x onu ifade ediyor. Yanındaki şu da beş artı ikiden ne yapıyor? on yediyi ifade ediyor arkadaşlar. Bakın şurası on, şurası da yediyi ifade ediyor. Yani buna karşılık gelen sayımız on yedi sayısı olması gerekiyor. on üçüncü soruda diyoruz. A şıkkı olarak on yedi olarak tespit etmiş olduk sayımızı diyoruz. on dördüncü soruyla devam edelim. Bir trende iki yüz on beş yolcu vardı. Trene ilk durakta kırk altı, ikinci durakta otuz beş yolcu daha bindi. Son durumda trende kaç yolcu oldu diye sorulmuş. Şimdi iki yüz on beş yolcu varmış. İlk durakta kırk altı yolcu daha bindiyse üstüne toplamamız lazım. beş artı altı, beş artı altı on bir yapar. on birin biri elde var bir. bir dört daha beş elde eklediğimizde altı. ikiyi de aşağı indiğimizde iki yüz altmış bir yolcu yaptı. Sonra diyor ki ikinci durakta otuz beş yolcu daha bindi. O zaman iki yüz altmış birin üstüne otuz beş yolcu daha eklemem lazım. beş bir daha altı, altı üç daha dokuz, ikiyi de aşağı indim. iki yüz doksan altı yolcu olmuş oldu. Son durumda trene kaç yolcu oldu diye sorulmuş. Bakın iki yüz doksan altı yolcu oldu. on dördüncü soruda cevabımız B şıkkı olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz. on beşinci soruyla devam edelim. Buradaki işlemleri bizler temizliyoruz. Sizler durdurarak eksik kalan kısımları tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. on beşinci soruda demiş ki aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlış verilmiştir diye sormuş. A şıkkıyla başlayalım. altı yüz yirmi altı ile üç yüz yirmi altıyı topla demiş. altı altı daha on ikinin ikisi elde var bir. iki iki daha dört elde eklediğimizde beş. altı üç daha dokuz yaptı. dokuz yüz elli iki, dokuz yüz elli iki bu doğru verilmiş arkadaşlar. B'ye geçtiğimizde dört yüz yetmiş beş ile yüz seksen üçü topla dedi. beş artı üç sekiz, yedi artı sekiz on beşin beşi elde var bir. dört bir daha beş elde eklediğimizde altı, altı yüz elli sekiz oldu. Bakın bunda beş yüz elli sekiz vermiş. Hata var arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı oldu şu anda. C'yi çözerim. altı, altı yüz on beş artı üç yüz altı topluyoruz. beş artı altı on bir yapar. on birin biri elde var bir. bir sıfır daha bir elde eklediğimizde iki. altı üç daha dokuz yaptı. dokuz yüz yirmi bir. Bakın bu da doğru olarak verilmiş diyoruz. Hatalı şıkkımız B şıkkı olarak bulunmuş oldu arkadaşlar.
on altıncı soruyla devam edeceğim. Buradaki yine işlemleri temizledim. Sizler eksik kalan kısımları durdurarak tamamlamalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Demiş ki on altıncı soruda yandaki toplama işleminde soru işareti yerine gelecek sayı aşağıdakilerden hangisidir? Ne istemiş bizden? Önce burada bir toplama işlemi yapmamız isteniyor. Çıkan sonuçla da yüz seksen altıyı toplayıp soru işareti yerine gelmesi gereken sayıyı istemiş. Önce birinci toplamayı yapalım. bir artı altı kaç eder? yedi arkadaşlar. yedi artı yedi on dört yapar. on dördün dördü elde var bir. iki artı dört altı, elde eklediğimizde yedi. Yani buranın sonucu yedi yüz kırk yedi. Şimdi ikinci toplamayı yapalım. yedi artı altı on üç yapar. on üçün üçü elde var bir. dört sekiz daha on iki elde eklediğimizde on üç yapar. on üçün üçü elde var bir. yedi bir daha sekiz elde eklediğimizde dokuz yaptı. Yani sonucumuz dokuz yüz otuz üç olarak on altıncı soruda da bulunmuş oldu diyoruz. İki tane toplama işlemi yapmamız sonucunda. Ve on yedinci soruyla devam ediyoruz. Yine burayı temizledik. on yedinci soruya doğru geçiyoruz. altı yüz doksan altı eksi yüz yirmi dört işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yanlış tıkladık arkadaşlar. Evet. Şimdi bu çıkarma işlemini yapalım birlikte. altı yüz doksan altıdan yüz yirmi dördü çıkarıyorum. altıdan dört çıktığında iki kalır. dokuzdan iki çıktığında yedi kalır. altıdan bir çıktığında beş kalır. O zaman bu işlemin sonucu beş yüz yetmiş iki olarak bulunmuş olur. on yedinci sorumuzun cevabı olarak diyoruz. Ve son sorumuz olan on sekize geçtik arkadaşlar. Buradaki işlemleri de sildim. Son sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş. Bakın üç tane işlem verilmiş. Üçünü de çözeceğiz. Hangisinin sonucunun farklı olduğunu tespit etmemiz isteniyor. A şıkkıyla başlayalım. Şuradaki boşluğu kullanacağız. beş yüz yetmiş beşten iki yüz elli yediyi çıkarıyorum. beşten yedi çıkmaz. Yandan alacak. Burası altı kaldı. Burası ise on beş oldu arkadaşlar. on beşten yedi çıktı. sekiz kalır. altıdan beş çıktığında bir kalır. beşten iki çıktığında da üç kalır. üç yüz on sekiz cevabına ulaştım. Şimdi B'ye geçiyorum. Demiş ki dokuz yüz doksan üçten altı yüz yetmiş beşi çıkar. üçten beş çıkmaz, yandan alacak. Burası sekiz kaldı. Burası ise on üç oldu. on üçten beş çıktığında sekiz kalır. sekizden yedi çıktığında bir kalır. dokuzdan altı çıktığında üç kalır. Bakın bu da üç yüz on sekiz çıktı. C'yi yapalım o halde.
yedi yüz altmış dörtten dört yüz yirmi üçü çıkarıyorum. dörtten üç çıktı bir, altıdan iki çıktı dört, yediden dört çıktı üç kaldı. Bakın bunun cevabı üç yüz kırk bir farklı çıktı. Diğerlerinden farklı olan cevabımız C şıkkı, çünkü A ve B'de sonuç aynı çıkmıştı diyoruz. Bu şekilde sayfa yetmişteki çalışmamızı da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.